Merhaba arkadaşlar. Bugün dergi açılışı yapacağız. Hani ben oyun kanalı yine mi? Şimdi ne alaka falan diyebilirsiniz. Hem dergi açılışının sonunda şu maskeyi çıkaracağım yani. YouTube'da artık suratlı olarak çekeceğim galiba. Şimdi dergi açılışımızdan önce şöyle bir kaç şapkası yapmış. Ben bunu video dışı yapacağım. Bir de poster de hediye etmiş. Böyle hem Eevee evrimi hem de Pikachu. Hem Pikachu olanı asacağım. Şimdi ve neden bunu aldım diyorsanız bu için. Neyse. Açmaya başlayalım. Burada böyle çıkartmaları şey yapın ve Pokemon ismini öğretiyor. Yani bunlar direkt test şeyleri ve anlatıyor yani. Ben bildiğim için sadece size göstermek için şey yapıyorum. Almalı mıyız diye soruyorsanız belki alabilirsiniz. Şanslıysanız. Bazen test de sorabiliyorlar. Şimdi kart açılışına geçelim mi? Geçelim. İşte diyorlar ki bunun içinden orijinal kart çıkıyormuş. Hemen geçiyorum. Paketini saklayacağım bu arada. Açıl. Nasıl paket? What the hell man? Heh, açtım. Paket öldü. Ama bak. Heh, şimdi bakalım. El Prom çıktı. Ve bu çıktı. Maymun olduk. Bir tane daha var. Oo, Fuecoco'muz da çıktı. Ve bunun da ne olduğunu bilmiyorsanız şey demek istiyor. Reklam yapıyorlar. Oyunumuz da var, TV'miz de var. Yükleyin reklamı yapıyorlar. Ve bunun içinde bir tane oyun reklamı da var. Ama bundan sonra göstereceğim. Şimdi en önemli şey. Suratımı açıyorum. Dın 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 dın. Oh, ne biçim maskeymiş ya. Heh. İzlediyseniz, yani beğendiyseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.